Pek çok ülke büyüleyici ve kendine özgü geleneklere sahip olsa da, Namibya kadar merak uyandırıcı olanı azdır. Bu ülke, dünyanın hayal gücünü ve zamanın akışını adeta zorlayan bir yer. Sansürsüz olarak sizi bu etkileyici ülkeyi daha yakından tanımaya davet ediyoruz. Namibya, yalnızca doğal güzellikleriyle değil, aynı zamanda benzersiz kültürel pratikleriyle de dikkatleri çekiyor. Afrika kıtasının en, Himba'nın en bilinen uygulamalarından biri, kadın ve erkeklerin ciltlerine ve saçlarına sürdükleri kırmızı kil ve hayvansal yağ karışımıdır. Bu uygulama sadece estetik bir değer taşımakla kalmaz. Aynı zamanda onları kavurucu güneşten ve bölgedeki böceklerden korur, sert çöl ortamında pratik ve zekice bir adaptasyon sağlar. Himba halkı, estetik geleneklerinin yanı sıra kısıtlı kaynaklarla hayatta kalabilme yetenekleriyle de tanınır. Kaynakların sınırlı olduğu bu bölgede günlük hayatın zorluklarına yaratıcı çözümler geliştirmişlerdir. Örneğin bazı köylerde sınıfları ve evleri aydınlatmak için su dolu plastik şişeler kullanarak doğal güneş ışığından basit ve etkili bir şekilde yararlanırlar. Yemek pişirmek için ise çamur ve hayvan gübresinden yapılmış ekolojik fırınlar inşa ederler. Bu fırınlar, yakacak odun ve elektrik gibi kaynakların az bulunduğu bir ortamda sürdürülebilir bir çözüm sunar. Himba kültürünün en dikkat çeken yönlerinden biri de çok eşlilik uygulamasıdır. Erkeklerin birden fazla eşe sahip olabileceği bu sosyal yapı, kabile içinde kabul gören ve saygı duyulan bir gelenek olarak yaşatılmaktadır. Ancak her evlilik hem toprakla hem de ailelerle olan bağı derinleştirerek topluluğun dayanışmasını güçlendirir. Her yeni evlilik, toplumun kültürel ve sosyal bağlarını pekiştiren anlamlı bir bağlantı olarak görülür. Bu etkileyici ülkenin olağanüstü manzaralarını bizimle keşfedin. Namibya'da, dünyanın en yüksek kumulları modern dünyadaki kulelerle yarışırken, Ölüm Vadisi'nde neredeyse bin yıllık taşlaşmış ağaçlar film sahnesinden çıkmış gibi gözler önüne serilir. Zamana meydan okuyan gelenekler ve hayal gücünü zorlayan manzaralar arasında, Namibya, mutlaka keşfetmeniz gereken bir destinasyondur. Himba toplulukları, kurak ortam ve kıt kaynaklara zekice uyum sağlamak adına günlük yaşamın zorluklarını aşmak için eşsiz ve yaratıcı yollar bulmuşlardır. Elektrik yerine, okulları ve evleri aydınlatmak için çatılara yerleştirilmiş su dolu plastik şişeler kullanılır. Böylece güneş ışığından basit bir şekilde yararlanarak iç mekanlar aydınlatılır. Yemek pişirmek için kullandıkları çamur ve gübreden yapılmış fırınlar ise sürdürülebilir ve verimli bir çözüm sunar.
Çünkü burada odun ve elektrik nadir bulunan kaynaklardır. Himba toplum yapısı, çok eşliliği de içeren, aileleri ve kabileyi bir bütün olarak güçlendiren bir düzeni yansıtır. Aileler arası derin bağları içeren bu sistemde, her yeni evlilik, toplumsal dayanışmayı ve kültürel bütünlüğü artıran önemli bir bağ olarak kabul edilir. Namibya, gerçekten de dünyanın en merak uyandırıcı yerlerinden biridir. Başka bir gezegenden gelmiş gibi görünen manzaralarıyla ülke, büyüleyici ve gizemli sahneler sunar. Bunlar arasında Namib Çölü'nün devasa kumulları vardır. Bu kumullar öylesine yüksektir ki, neredeyse Eyfel Kulesi kadar ihtişamlıdırlar. Ayrıca Ölüm Vadisi de Namibya'nın en çarpıcı noktalarındandır. Burada, beyaz kuru toprakta dikilmiş taşlaşmış ağaçlar, etrafındaki kırmızı kumullar ile keskin bir tezat oluşturarak gerçeküstü bir görünüm sunar. Taşlaşmış ağaçları ve çöl atmosferi ile bu vadi, gizemli bir film setini andırır ve Namibya'nın en çok fotoğraflanan yerlerinden biridir. Bir diğer etkileyici yer ise, kıyı boyunca uzanan ve sayısız gemi enkazına ve iskelete ev sahipliği yapan ünlü iskelet sahilidir. Bu ıssız ve gizemli ortam, yalnızlık ve derin bir düşünce duygusu uyandırırken, paslanmış gemi kalıntıları ve balina kemikleri, acımasız doğa koşullarının ve hayatta kalma mücadelelerinin izlerini taşır. Namibya'yı ziyaret edenlerin çoğu, bu ülkenin sunduğu yoğun deneyimlerle ömür boyu iz bırakır. Zamanın durduğu, doğanın saf ve etkileyici bir şekilde hüküm sürdüğü bu olağanüstü ülkede maceraya atılmaya hazır mısınız? Afrika kıtasının en güneybatısında yer alan Namibya Cumhuriyeti, dünya çapında gezginleri büyüleyen doğal ve kültürel zıtlıklarla dolu bir ülkedir. Başkenti Windhoek, yaklaşık dört yüz bin kişilik nüfusu ile ülkenin en büyük şehri olup önemli bir siyasi ve ekonomik merkez olarak hizmet vermektedir. Namibya ismi, ülkenin geniş bir bölümünü kaplayan ve dünyanın en eski çölü olan Namib Çölü'ne atfen verilmiştir. Bu çöl, kızıl kumulları ve benzersiz manzaraları ile doğanın zorlu koşullarına meydan okuyan esrarengiz bir güzelliğe sahiptir. Kumulların kırmızı rengi, Kalahari Çölü'nün iç kısımlarından taşınan pigmentlerin rüzgarla taşınmasına bağlanmakta olup, buraya başka bir gezegenden gelmiş gibi bir görünüm kazandırmaktadır. Namibya, bin dokuz yüz doksan yılında Güney Afrika'dan bağımsızlığını kazanarak demokratik bir cumhuriyet haline gelmiştir ve o zamandan beri siyasi istikrarını korumaktadır. On yıllarca süren bağımsızlık mücadelesi, ülkenin kimliğini şekillendirmiştir ve bu başarı Namibyalılar için gurur kaynağı olmaya devam etmektedir. Namib Çölü'nün incileri arasında, dünyanın en etkileyici ve en çok fotoğraflanan yerlerinden biri olan ikonik Dune kırk beş bulunur. Namib Naukluft Parkı'nın ana kampına kırk beş kilometre uzaklıkta olduğu için bu isimle anılan bu devasa kumul, yaklaşık yüz yetmiş metre yüksekliğe ulaşır. Zirveye ulaştığınızda, masmavi gökyüzüyle kızıl kumun kontrast oluşturduğu nefes kesici bir panoramik manzara ile ödüllendirilirsiniz.
Bu da dünyanın en çarpıcı görünümlerinden birini sunar. Yaklaşık iki virgül beş milyon nüfusa sahip olan Namibya, zengin bir kültürel ve etnik çeşitliliğe ev sahipliği yapmaktadır. Himba, Herero, Nama ve Ambo gibi birçok etnik grup bu topraklarda yaşamaktadır ve her biri kendi kültürel miraslarını canlı tutan benzersiz geleneklere ve göreneklere sahiptir. İlginç bir şekilde Namibya, dünyanın en düşük nüfus yoğunluğuna sahip ikinci ülkesidir. Yalnızca Moğolistan bu konuda Namibya'nın önündedir. Venezuela'dan biraz daha küçük olan sekiz yüz yirmi beş bin kimden fazla bir yüz ölçümüne sahip olan ülke, geniş çöl ve yarı çöl alanlarıyla bu düşük nüfus yoğunluğuna sahiptir. Bu geniş çöl alanları yalnızca çorak manzaralar sunmakla kalmaz. Aynı zamanda şaşırtıcı bir biyolojik çeşitliliğe ve doğal zenginliğe sahip olup, Namibya'yı Afrika kıtasının en büyüleyici ve ilgi çekici destinasyonlarından biri haline getirir. Namibya, Namib Çölü'nün uçsuz bucaksız kumullarından kurak düzlükler, yüksek düzlükler ve seyrek bitki örtüsüne sahip alanlara kadar etkileyici doğal zıtlıklarla dolu bir ülkedir. Ülkenin harikaları arasında, Afrika'nın en büyük vahşi yaşam rezervlerinden biri olan Etosha Ulusal Parkı yer alır. Fil, aslan, gergedan ve zürafa gibi birçok farklı hayvan türüne ev sahipliği yapan bu park, özellikle kurak mevsimde hayvanların su kuyularının etrafında toplandığı dönemde ziyaretçilere eşsiz bir doğal yaşam gözlem deneyimi sunar. Namibya'nın benzersiz biyolojik çeşitliliği ve olağanüstü manzaraları, son yıllarda dünyanın dört bir yanından turistleri cezbetmiş ve ülkeyi Afrika'nın en çok tercih edilen destinasyonlarından biri haline getirmiştir. Doğa ve fotoğraf tutkunları için Namibya, unutulmaz görüntüler sunan ikonik mekanlarıyla doludur. Bu vazgeçilmez yerlerden biri, büyüleyici atmosferiyle Dead Valley'dir. Ölüm Vadisi olarak bilinen Dead Valley, antik ve kurumuş ağaçlarıyla dikkat çeker. Bu ağaçların kararmış gövdeleri, çatlamış beyaz toprak ve etrafını saran yüksek kızıl kumullar ile çarpıcı bir tezat oluşturur. Yüzyıllar önce kurumuş olan bu ağaçlar, çölün kuru havası ve çürüme eksikliği sayesinde bozulmadan kalmış ve neredeyse gerçeküstü bir manzara oluşturmuştur. Bu çöl sahnesi, huzursuz ama bir o kadar da büyüleyici güzelliğiyle Namibya'nın simge manzaralarından biridir ve adeta başka bir dünyaya ait bir deneyim sunar. Dead Valley'i daha da etkileyici kılan, ağaçlarının yaklaşık dokuz yüz yıldır ölü olmasına rağmen neredeyse hiç bozulmamış durumda kalmalarıdır. Namibya çölünün aşırı kuru ortamı, bu kararmış gövdeleri beyaz çatlamış toprak ve turuncu kumulların ortasında koruyarak adeta sessiz birer zaman kalıntısı gibi sergiler. Bu neredeyse el değmemiş, mistik manzara, dünyanın dört bir yanından gelen ziyaretçileri, benzersiz ve ilham verici bir deneyim arayışıyla kendine çeker. Namibya'daki bir diğer büyüleyici yer ise, UNESCO Dünya Mirası ilan edilen Twyfelfontein Taşlaşmış Ormanı'dır. Bu olağanüstü arkeolojik alan, kayalara oyulmuş petrogliflerden, taşlara kazınmış çizimler ve milyonlarca yıl öncesine dayanan fosilleşmiş ağaçlardan oluşan bir koleksiyona ev sahipliği yapar. Taş oymalar, Av sahneleri, hayvan figürleri ve gizemli sembollerle doludur ve bölgenin eski kültürlerinin yaşamı ve ruhani inançlarına dair derin bir bakış sunar. Petrogliflerin yanı sıra, bir zamanlar bu bölgede büyüyen ağaçların fosilleşmiş gövdeleri zamanla kayaya dönüşerek adeta zamanda donmuş bir orman oluşturmuştur. Twyfelfontein taşlaşmış ormanı, yalnızca Namibya'nın jeolojik tarihini değil, aynı zamanda bu zorlu topraklarla ilk yerleşimciler arasındaki bağı da ortaya koyar ve ülkenin en etkileyici ve kültürel açıdan zengin noktalarından biri haline gelir. Namibya'nın en esrarengiz ve etkileyici yerlerinden biri de ülkenin batısında yer alan çorak ve büyüleyici İskelet sahilidir. Bu ıssız kıyı şeridi, adını boşuna taşımamaktadır. Yüzyıllar boyunca tehlikeli sularında sayısız gemi batmıştır. Güçlü akıntılar, yoğun sis ve dalgalı denizlerin birleşimi, bu kıyıyı gemiler için gerçek bir tuzak haline getirmiştir ve bugün bile kumlarda parçalanmış olarak yatan gemi kalıntılarıyla ürkütücü, neredeyse kabus gibi bir manzara oluşturur. İskelet sahili, kaybolmuş gemi kalıntılarının yanı sıra, deniz tarafından korunmuş balina ve diğer deniz hayvanlarının kemiklerini de sergiler. Bu hem ürpertici hem de büyüleyici sahne, bölgenin deniz koşullarının zorluğunu ve kıyıya vuran denizcilerin yaşadığı çaresizliği gözler önüne serer. Ayrıca bu sahil, güçlü rüzgarları, sert hava koşulları ve sabah saatlerinde oluşan yoğun sisle ünlüdür. Tüm bu özellikler, bölgenin gizemli ve dokunulmamış havasını pekiştirir, ziyaretçileri büyüler. Bugün İskelet Sahili, Namibya'nın en acımasız ve etkileyici bölgelerinden birinin yoğunluğunu hissetmek isteyen maceraperestler ve kaşifleri çekmeye devam ediyor. Burada güzellik ve gizem eşsiz ve unutulmaz bir şekilde buluşur. Enkaz halindeki gemilerin ve ıssız manzaranın yanı sıra, İskelet Sahili beklenmedik bir vahşi yaşam cennetidir. Soğuk ve besin açısından zengin suları, fok kolonileri de dahil olmak üzere çeşitli deniz türleri için mükemmel bir yaşam alanıdır ve arada sırada kıyıya yayılan bu foklar, kuraklık içinde canlı bir sahne oluşturur. Bölge aynı zamanda, bol miktarda yiyecekten yararlanan birçok deniz kuşunu cezbeder ve göç yollarında olan balinalar da kıyıya yakın bölgelerde görülebilir. Bu da burayı olağanüstü bir deniz yaşamı gözlem noktası yapar. İskelet sahilinin cazibesi, dünyanın dört bir yanından gelen maceracıları bu nadir gizem ve doğal güzellik karışımını keşfetmeye iter. Ancak bu izole ve zorlu bölgeyi keşfetmek dikkat gerektirir. Zira koşullar zorludur ve altyapı sınırlıdır. Bu bölgedeki aşırı koşullarda kaybolma veya zorluklarla karşılaşma riski nedeniyle kontrol noktalarıyla bir güvenlik sistemi uygulanmıştır. Bölgeye giriş yapan tüm araçlar, giriş ve çıkışta kaydedilerek olası bir sorun durumunda kurtarma ekiplerinin hızlı hareket edebilmesi sağlanmaktadır. Bu düzenleme, ziyaretçilerin bu gizemli ve vahşi kıyının sırlarını keşfederken deneyimden daha güvenli bir şekilde yararlanabilmesi için gerekli bir önlemdir. Dünyanın en düşük nüfus yoğunluğuna sahip ikinci ve Afrika'nın en az nüfuslu ülkesi olan Namibya, büyüleyici bir özellik sunmaktadır.
Yaban hayatının özgürce geliştiği geniş, el değmemiş alanlar. Bu tecrit, ülkeyi, hayvanların açık alanlarda çit veya geleneksel rezervlerle sınırlanmadığı gerçek bir doğal sığınak haline getirir. Namibya'da seyahat etmek, kuzeyden güneye uzanan uzun toprak yollar boyunca, vahşi yaşamı en doğal ve özgün haliyle gözlemleyebileceğiniz benzersiz bir deneyim sunar. Bu kurak bölgenin en dikkate değer sakinleri arasında, az su ve sınırlı bitki örtüsü olan ortamlarda hayatta kalmak için inanılmaz uyumlar geliştiren ünlü çöl fillerini buluyoruz. Nesli tükenme tehlikesi altında olan nadir siyah gergedan da bu ekosistemin bir parçasıdır ve doğal ortamında görülmesi Namibya faunasının değerli hazinelerinden biridir. Bir diğer dayanıklılık sembolü olan çöl aslanı da tıpkı filler gibi bu zorlu koşullara adapte olmuş ve gölge veya su kaynaklarının neredeyse olmadığı alanlarda avlanarak hayatta kalmasını sağlayan eşsiz bir davranış sergilemektedir. Bu hayvanlar, Namibya faunasının uyum sağlama kapasitesinin canlı bir kanıtıdır ve ülkeyi biyolojik çeşitliliğin korunduğu doğal bir sığınak haline getirir. Vahşi yaşamla karşılaşmanın bir norm olduğu bu ortam, doğanın en zorlu koşullarda bile nasıl adapte olabildiğini bizlere hatırlatan ilham verici bir deneyim sunmaktadır. Etosha Ulusal Parkı, Namibya'nın gerçek bir hazinesi ve Afrika'da koruma açısından bir mücevher olarak kabul edilir. Savanalar, tuz gölleri ve geniş düzlüklerden oluşan manzarası ile Etosha, ziyaretçilere doğal yaşamın kendi habitatlarında gözlemlenebileceği benzersiz bir deneyim sunar. Aslanlar, filler, zebralar ve siyah gergedanların da dahil olduğu birçok türü tek bir günde görmek mümkündür. Tehdit altındaki siyah gergedanlar bu parkta koruma altındadır. Parkta aynı zamanda leoparlar da yaşamaktadır. Ancak bu hayvanlar son derece gizlidir ve nadiren gözlemlenir. Bu da en dikkatli gözlemciler için bile zorlayıcı bir deneyim yaratır. Namibya, aynı zamanda dünyadaki en büyük yabani çita popülasyonuna ev sahipliği yapmaktadır. Ülkeyi kendi başına keşfetmek isteyenler için kamp yerlerini dikkatlice planlamak önemlidir. Zira bu hayvanlar park sınırlarının içinde ve dışında görülebilir. Daha kuzeyde, Kunene Nehri'nin kıyısında kaşifleri farklı bir manzara beklenmektedir. Huzurlu suları ve yeşil doğasıyla bu bölge, dev timsahların yaşadığı tehlikeli bir güzelliği gizler. Bu durum, bölgeyi büyüleyici kılarken aynı zamanda güvenlik açısından dikkat gerektiren bir yer haline getirir. Çeşitli manzaralar ve zengin vahşi yaşamın birleşimi, Namibya'yı doğa ve macera tutkunları için Afrika'nın en sağlam ve korunmuş ekosistemlerinden birine sahip benzersiz bir destinasyon haline getirir. Namibya kıyılarına vardığınızda sizi unutulmaz bir doğal gösteri karşılar. Çevredeki çöl manzarasıyla tezat oluşturan pembe flamingolarla dolu lagünler.
Ünlü İskelet sahili boyunca ilerledikçe, dünyanın en büyük deniz aslanı kolonilerinden birinin barındığı Cape Cross'a ulaşırsınız. Bu hayvanlar canlı ve gürültülü bir sahne oluşturarak dünyanın dört bir yanından ziyaretçileri kendine çeken eşsiz bir manzara sunar. Ancak Namibya, sadece etkileyici faunası ve coğrafyasıyla tanınmaz. Ülke aynı zamanda gezegenin en ikonik ve saygı duyulan yerli kabilelerinden biri olan Himba halkının evidir. Himba kabilesi, çoğunlukla Namibya'nın kuzeyindeki kurak bölgelerde yaşar ve yüzyıllardır bu topraklara bağlı olan yarı göçebe yaşam tarzlarıyla tanınır. Bu kabile, modernitenin ilerlemesine rağmen zamanın sınavından geçen olağanüstü geleneklerini korumuştur. Himba'nın en belirgin özelliklerinden biri, ciltlerine ve saçlarına uyguladıkları kırmızı kil ve hayvansal yağ karışımıdır. Bu uygulama, kültürlerini simgelemekle kalmaz, aynı zamanda yoğun güneşten ve böceklerden korunmalarını sağlar. Ayrıca, Himba toplumu aile klanlarına dayalı bir sosyal yapıya ve topluluk içindeki bağları güçlendiren ortak bir yaşam düzenine sahiptir. Bu yapılar, onların kültürel mirasını canlı tutmakta ve dünya genelinde araştırmacıların ve gezginlerin ilgisini çekmektedir. Himba, kendine özgü giyim tarzı ve vücut süslemeleriyle dünya çapında tanınır. Bu, onların kültürel kimliğinin özünü ifade eder. Bu görsel ifadenin en dikkat çekici yönlerinden biri, ciltlerini ve saçlarını kaplayan kırmızı kil ve hayvansal yağ karışımıdır. Bu uygulama, yalnızca estetik bir unsur değil, aynı zamanda yaşadıkları kurak bölgedeki yoğun güneş ve böceklere karşı etkili bir koruma sağlar. Bu ritüelin yanı sıra, hem erkekler hem de kadınlar deniz kabukları, metal ve boncuklardan yapılmış karmaşık takılarla süslenir ve yaşa, statüye ve sosyal pozisyona göre değişen saç modelleri kullanırlar. Bu unsurlar, kabile üyeleri arasında görsel bir iletişim biçimi oluşturur ve onların atalarına ve çevrelerine olan bağlılıklarını yansıtır. Himba halkının sosyal yapısı, aile klanlarına dayanır ve topluluk yaşamı burada merkezi bir rol oynar. Her klanın başında bir lider bulunur ve topluluk üyeleri arasındaki dayanışma ve işbirliği, kaynakların sınırlı olduğu bu bölgede hayatta kalmak için çok önemlidir. Bu kolektif yaşam sistemi, Himba halkının geleneklerini korumasını sağlarken, çöl ortamının zorluklarına uyum sağlamalarına da yardımcı olur. Aynı zamanda paylaştıkları kültürel mirasa duydukları derin saygıyı gösterir. Himba kültürünün en çok tartışılan adetlerinden biri de çok eşliliktir. Bu uygulama kabilede geniş kabul görmekte olup, sosyal yapının bir parçasını oluşturur. Bu sistemde erkeklerin birden fazla eşi olması yaygındır. Böylece kalabalık ve uyum içinde çalışan aileler oluşur. Her evlilik, aileler ve klanlar arasındaki bağları güçlendirir, karşılıklı bağımlılık ve sağlam bir topluluk yapısı oluşturarak kaynakların kısıtlı olduğu bu ortamda hayatta kalmaya katkı sağlar.
Himba kabilesinde eş seçimi süreci özenle yürütülür ve erkekler ile aileleri tarafından belirlenen belirli kriterlere göre yapılır. Kadınlar eşlerini doğrudan seçmezler. Bunun yerine kişisel uyumun ötesinde niteliklere göre tercih edilirler. Kadının tarımsal ve ev işlerinde yetkinliği, çocuk yetiştirme becerisi ve toplum içindeki itibarı en çok değer verilen faktörler arasındadır. Pratik becerilerin yanı sıra fiziksel görünüm de dikkate alınır. Himba halkı için kadının estetiği, kabile kültürü ve güzellik anlayışla uyumlu olmalıdır. Cilt kalitesi ve dokusu, yüz simetrisi ve geleneksel kırmızı kil karışımını kullanarak kendini süsleme becerisi gibi özellikler değer görür. Bu, hem kültürel kimliklerine olan bağlılığı hem de topluluk geleneklerine olan sadakati gösterir. Himba kadınları, köklerine olan güçlü bağlarını yansıtan kendine özgü ve dikkat çekici görünüşleriyle dünya çapında takdir edilmektedir. Görünümlerinin en ikonik unsurlarından biri olan otize, yani kırmızı kil ve hayvansal yağ karışımı, ciltlerine ve saçlarına uygulandığında onlara belirgin bir kırmızımsı ton kazandırır. Ayrıca, deniz kabukları, metal ve boncuklardan yapılmış karmaşık takılarla süslenirler ve yaş ve topluluk içindeki statülerine göre değişen saç stilleri kullanırlar. Himba halkında flört ve evlilik süreci, aile bağlarını ve kabile uyumunu pekiştiren kültürel bir yön taşır. Bu etkinliklerde geleneksel danslar ve müzikler, aileler arasındaki sevinci ve birlikteliği ifade etmek için önemli bir rol oynar. Toplumun yaşlıları bu törenlerde kilit bir rol oynar. Evlilikle ilgili kararları yönlendirir ve gözetir. Böylece atalarından kalan geleneklerin doğru bir şekilde takip edilmesini sağlarlar. Bu flört sistemi, Himba halkının aidiyet duygusunu güçlendirir ve kültürel uygulamalarının sürekliliğini sağlar. Böylece modern dünyanın değişimlerine rağmen canlı ve otantik bir kimlik yaratılır. Şimdi sizin görüşlerinizi öğrenmek istiyoruz. Namibya hakkında ne düşünüyorsunuz? Keşfetmek veya hatta yaşamak isteyeceğiniz bir yer olur muydu? Himba halkının büyüleyici gelenekleri size nasıl hitap ediyor? Yorum yaparak düşüncelerinizi paylaşın. Bu jest, kanalımıza özgün ve zenginleştirici içerikler getirmemize yardımcı oluyor. Katılımınız, yeni konuları keşfetmemiz ve gelişmemiz için çok değerli. Destekleriniz için teşekkür ederiz. Evlilikle ilgili geleneklerinin ve diğer kültürel uygulamalarının ötesinde, Himba halkı etkileyici uyum sağlama yetenekleriyle öne çıkar. Modern toplumlarda sorunların çözümü genellikle maddi kaynaklara dayanırken, Himba köylerinde günlük zorluklar zaman, yaratıcılık ve çevreye derin bir anlayışla karşılanır. Sınırlı kaynaklarla pratik ve yaratıcı bir şekilde sorun çözme yaklaşımları, bu eşsiz kültürün özünü canlı tutan direnç ve zekanın bir dersidir.
Himba köylerinde yaratıcılık ve çevreye uyum, yenilikçi ve şaşırtıcı şekillerde kendini gösterir. Bu duruma örnek olarak basit malzemelerden yapılan aydınlatma sistemleri verilebilir. Okul ve evlerin çatılarına yerleştirilen şeffaf su şişeleri, gün boyunca iç mekanları aydınlatmak için güneş ışığından yararlanır. Bu çözüm, yalnızca odalara ışık sağlamakla kalmaz, aynı zamanda ortamı daha serin tutmaya da yardımcı olur. Elektrik ve soğutma erişiminin son derece kısıtlı olduğu bir bölgede değerli bir uyum örneğidir. Doğal ve geri dönüştürülebilir kaynakların bu ustaca kullanımı, Himba kültürünün ayırt edici bir özelliğidir. Yıllar boyunca çevrelerinde bulunanları değerlendirerek yöntemler ve araçlar geliştirmişlerdir. Bu, yaşadıkları çevreye duydukları derin bağlılığı ve saygıyı gösterir. Her teknik, zorlukları yaratıcı çözümlere dönüştüren ve dünyanın en kurak bölgelerinden birinde yaşam biçimlerini sürdüren bu halkın direncinin bir yansımasıdır. Himba'nın yaratıcılığını gösteren bir diğer etkileyici örnek, arı fırınları olarak bilinen ve yiyecek pişirmek için kullanılan çamurdan yapılmış fırınlardır. Çamur ve hayvan gübresinden yapılan bu fırınlar, ısıyı tutacak ve yakıt kullanımını optimize edecek şekilde tasarlanmıştır. Kaynakların kısıtlı olduğu kurak ortama mükemmel bir uyum sağlar. Himba köylerinde bu fırınlar, yalnızca bir mutfak eşyasından daha fazlasını temsil eder. Yerel malzemeleri günlük yaşamın vazgeçilmez araçlarına dönüştürme becerisini gösterir. Ancak Namibya'da ziyaretçileri bekleyen daha büyük bir kültürel sürpriz vardır. Ülkenin vahşi ve kurak manzaralarının ortasında, Alman koloni döneminden kalma küçük bir şehir olan Swakopmund, zamana ve değişimlere meydan okur. Swakopmund, Avrupa'dan doğrudan Afrika'ya taşınmış gibi görünen mimari ve kültürel bir sığınaktır. Bavyera tarzı binaları, Apfelstrudel sunan pastaneleri ve Almanca isimli sokaklarıyla Swakopmund, çevresindeki çölle beklenmedik bir tezat oluşturur. Aynı ülkede farklı kültürlerin nasıl yan yana var olabileceğinin benzersiz bir örneğidir. Bu benzersiz manzara, Afrika'nın kalbinde güçlü bir Alman etkisi getiren büyüleyici bir şehir olan Swakopmund'da bulunur. Ünlü İskelet sahilinin güneyinde yer alan Swakopmund, Alman koloni döneminin canlı bir kalıntısıdır ve ziyaretçileri Avrupa'ya taşır. Sokaklarında yürümek, Bavyera kasabasında geziniyormuş gibi hissettirir. Geleneksel Alman tarzında cepheler, ekmek ve tatlı sunan pastaneler, huzurlu ve sıcak bir atmosfer yaratır. Deniz kıyısında hoş bir yürüyüş yolu, cazip dükkanlar ve Alman ile Afrika mutfaklarını sunan restoranlarıyla Swakopmund, Namibya çölünün ortasında gerçek bir kültürel vahadır. Geniş kumullar ve kurak manzaralarla çevrili olan şehir, Avrupa konforunu Afrika'nın en egzotik doğal manzaralarından biriyle birleştirerek şaşırtıcı bir karşıtlık sunar. Sunduğu bu iki kültürü bir arada deneyimleme fırsatıyla, Swakopmund benzersizliğiyle büyüler. Swakopmund'dan daha da tuhaf olan küçük Solitaire kasabasıdır.
Namibya çölünün geniş çöl alanlarından önce son benzin durağı olarak bilinir. Solitaire, doğrudan eski bir Amerikan western filminden çıkmış gibi, rustik bir ortam ve uzak bir zamanı hatırlatan unsurlarla doludur. Şehir, yalnız bir benzin istasyonu, küçük bir market, mütevazı bir restoran, küçük bir otel ve tüm ülke tarafından sevilen ünlü elmalı turta yapan bir fırından oluşur. Yıllar içinde Solitaire, Namibya'nın geniş ve kurak yollarında macera arayan gezginler için ikonik bir durak haline gelmiştir. Bu küçük çöl vahası, sadece yakıt ikmali yapacak bir yer sunmakla kalmaz, aynı zamanda nostaljik ve büyüleyici manzarasıyla bir anı yaşama imkanı sağlar. Eski paslı arabalar ve çevredeki derin sessizlik, ziyaretçilerin kendilerini eski bir film sahnesindeymiş gibi hissetmelerini sağlar. Bu eşsiz deneyim, Namibya çölünün sade cazibesini ve saf güzelliğini öne çıkarır. Burada Sansürsüz ekibi olarak, büyüleyici Namibya yolculuğunun sizin için de bizim üretirken olduğu kadar sürükleyici olmasını umuyoruz. Amacımız, en iyi içerikleri sunmak ve her videomuzda sizi şaşırtıcı yerler ve benzersiz kültürlerle tanıştırmak için özenle çalışıyoruz. Bu keşfi beğendiyseniz ve hala topluluğumuzun bir parçası değilseniz, şimdi abone olmanızı ve bildirim zilini açmanızı öneririz. Böylece, her hafta dünyayı keşfettiğimiz yeni ve büyüleyici videolarımızı kaçırmazsınız. Gelecek maceralarımızda bize eşlik edin ve keşfetmeye devam edin. Namibya, size sunmak istediğimiz birçok olağanüstü destinasyonun yalnızca başlangıcı. Öyleyse, yeni yolculuklara hazır olun ve dünyanın sunduğu tüm güzelliklere hayran kalmaya devam edin.